Korcan hoş geldin. Bıyıklar da bele kadar vallahi.
<laughs> Ya sizin kadar olmasa da idare ediyoruz.
Hı? Yok benim bıyıklarım da fena değildir ama seninkiler de karizmatik.
Benimki kaytak mı oluyor?
Yok yok güzel. Şimdi bunu ne tarz diyorlar buna?
Şerif mi oluyor?
Ne?
Şerif.
Şerif mi? Gerçekten mi? Bunun adı şerif bıyık mı?
Ya da motorcycle mı oluyor yani?
Motorcu bıyığı da oluyor değil mi o?
İngilizce. Evet yani ben motorcuları hep böyle görüyorum.
Güzel güzel. Yakışmış. Gayet hoş.
Aa, çok sağ olun yani sizden böyle laflar.
Gerçi şöyle bir bıyıklarını kessen daha böyle pırıl pırıl bir çocuk çıkacak ama galiba sen onu istemiyorsun.
Aa, evet öyle bir çocuk hep ama içimde saklıyorum ben onu ya. Yani kalsın içimde o benim.
İçim pırıl pırıl da dışım biraz sert olsun istiyorum diyor.
Aynen çünkü ben bir de askere gideceğim Oktay Bey.
Ha, daha gidilmedi askere.
Aynen böyle bir şey olsam daha iyi. O çocuğa ihtiyacım yok yani orada. O çocuk orada olursa sıkıntı.
Heyecanlı mısın? Korcan heyecanlı mısın?
Heyecanlı, heyecanlı olmak isterdim ama uzun zamandır heyecanlı değilim.
Değilsin. Yaşasın. İşte bu kadar. Tebrik ediyorum. Peki. İstatistik ve bilgisayar bilimleri mezunusun. Şu an çalışmıyorsun. Aslen Trabzonlusun. Ödül kazanıp ailesine sürpriz yapmaktan diyelim diye.
<laughs>
<laughs>
Ya sürprizi artık siz tahmin edin.
Peki aslında ne iş yapmak istiyorsun?
<laughs>
Hayalindeki iş ne?
Hayalimdeki iş, ya kendi yarışma programı sunmak istiyorum ben.
Kendi yarışma programını sunmak.
Aynen. Biri bana böyle elimden tutacak, Korcan Bey diyecek, yapalım. Ben de tamam diyeceğim. Ve bu iş olacak.
Enteresanmış. Güzelmiş. Peki bakalım sorunun neymiş? Sayısal mı sözel mi?
Sayısal, ben sayısalcıyım.
Göreceğiz. Ya sayısal ya sözel diyeceksin sorduğum sorulara.
Ha, tamam.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
İstatistik.
Sayısal,
Su ürünleri mühendisliği.
sayısal,
Diş teknik sekreterliği.
sayısal.
Üzgünüm. Sözel. Sekreterliği girince işin içine sözele kayıyor iş. Biraz anladığım kadarıyla.
Ha.
Ben de bilmiyorum. İstatistik.
Sayısal,
Su ürünleri mühendisliği.
sayısal,
Diş teknik sekreterliği.
sözel,
Medya ve iletişim.
sözel,
Tarih.
sözel,
Sümeroloji.
sözel,
Beslenme ve diyetetik.
sözel.
Üzgünüm.
Uuu, o da mı yanlış?
Üzgünüm. Neymiş? Sayısalmış. İstatistik.
Sayısal, sayısal, sayısal,
Su ürünleri mühendisliği. Diş teknik sekreterliği.
sözel,
Medya ve iletişim.
sözel, sözel,
Tarih. Sümeroloji.
sözel,
Beslenme ve diyetetik.
sayısal,
Endüstriyel tasarım.
sayısal,
Medya ve iletişim sistemleri.
sözel,
Tarla bitkileri.
sözel.
Tarla bitkileri sayısal.
Maalesef 7 saniyemiz var ama biz bu 7 saniyeyi tekrar bir oynamak zorundayız. İstatistik.
Sayısal.
Su ürünleri mühendisliği.
Sayısal.
Diş teknik sekreterliği.
Sözel.
Medya ve iletişim. Süre bitti, üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Korcan, Hindistan cevizi palmiye ağacında yetişir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Korcan, <clears throat> hazır mısın? Ben de hazırım.
Ardım gardım.
1 yaşındaki keçi yavrusuna çepiç denir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Ne oldu, kaldın öyle? Ha, öyle kalırsın işte.
Doğru.
Doğru mu?
Tabii.
Doğru mu? Yırttın, doğru.
Gözlerinizde ihaneti görüyorum sanki.
Doğru, doğru, doğru. Korcan. Ha, bunu bilirsin.
Hadi bakalım.
Cristiano Ronaldo'nun doğduğu yıl.
Oo. Ronaldo 29 yaşında olsa 1985.
1985 doğru cevap mı? 5 Şubat 85 doğru cevaptı.
Oo, hadi canım. <laughs>
Kendin bile şaşırdın.
Vay arkadaş diyorum yani.
Korcan. Yeni soru. <clears throat> Hazır mısın? Ben de hazırım. Nelson Mandela'ya İnsan Hakları Ödülü'nün verildiği yıl.
Cevap veriyorum Oktay Bey. 1980.
1980 diyorsun. Maalesef yanlış cevap veriyorsun.
Ben de sıra o zaman.
Ya öyle, öyle kalıyorsun işte öyle.
Bir süre öyle devam edecek.
Sen öyle kal, biz devam edeceğiz. Korcan.
68.
Doğru cevap mı? Üzgünüm, doğru cevap değildi ve ikinci yanlış oldu Korcan.
Kızardım mı ben?
22 Kasım 1963 Cuma günü öldürülmüş.
Ya biraz daha geç olsaymış.
John F. Kennedy. Camoka gibi durdum diyorsun.
Sezgilerimi düşünüyorum da. Ben Renan Hanımcığımı seçeceğim.
Hadi bakalım. <laughs>
Evet, kategorileri söylüyorum Renan. Ressam, gözlük, spor.
Ressam.
Ressam dedin. Bakalım ressamla ilgili soru bize nasıl gelecek? Hangisi ressam değildir? Abidin Dino, Fikret Mualla, Süher Pekinel.
Korcan gidiyorsun.
Hayır.
Süher Pekinel.
Süher Pekinel doğru cevap mıydı?
Hayır.
Süher Pekinel doğru cevaptı.
Ya Renan Hanım bu hiç olmadı yani.
Çünkü önemli bir
Ama ben güzel sanatlar mezunuyum.
uluslararası tanınan bir piyanistimiz çünkü.
<laughs> Piyanist.
Evet Oktay Bey, bugün bir sözün daha yalan olduğunu gördük.
Korcancığım.
Her başarılı erkeğin arkasında güzel bir kadın var derlermiş.
Hangisiymiş? <laughs>
Ve evet.
Korcancığım çok teşekkür ederim. Renk kattın. Burada seninle olmak çok keyifli.
Evet.
Ama artık seni masadan söküp göndermemiz lazım. Bırak masayı.
Ya anam.
Bırak diyorum.
Bırakayım mı?
Bırak. <laughs> Alkışlarla.
O zaman ben bir elinizi
Teşekkür ederim. Alkışlarla gönderiyoruz. Buradan alıyoruz.